Gururlanma, gururlanma, kibirlenme, kibirlenme, ölmemeye çaren mi var? Bu dünyada, bu dünyada ölmemeye çaren mi var? Ey insanoğlu. Kul hakkına girme girme, Allah'ın işine karışma. Ey insanoğlu, insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Ana baba hakkına girme, ey insanoğlu, insanoğlu. Yetimin hakkına girme, ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Ölmemeye çaren mi var? Komşu hakkına girme, dost akrabanı hakkına girme, girme. Kardeş hakkına girme, ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var, çaren mi var? Namaz hakkına girme, ey insanoğlu, insanoğlu. Ölmemeye çaren mi var, çaren mi var? Allah verdi, verdi, verdi insanlara bir hastalık verdi, verdi, verdi. Toprağın altı doldu taştı, hastahanalar doldu taştı. Ey insanoğlu ölüme çaren mi buldun, ölmemeye çaren mi var? Ey insanoğlu çaren mi var? Çaren mi var? Kabir azabında geçtin mi? Ey insanoğlu geçtin mi? Sırat-ı müstakimde kıldan ince, kılıçtan keskin geçtin mi? Ölmemeye çaren mi var?
Mahşer günü zora zora evlat bir deva vonaye. Bekleme gün amaye geçtin mi ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Allah'ın huzurunda hesap verdin mi? Düşündün mü ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Çaren mi var? Are cehenneme de kurtuldun mu? Ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Çaren mi var? O güzel cennet, ebedi cennet bizi bekler, bizi bekler. Son ahir zamanın Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Ümmetiyiz, ümmetiyiz, ümmetiyiz. Hata bizde olmamalı bu dünyada, bu dünyada. Çünkü bu dünya bir intikam dünyası, intikam dünyası. Ey insanoğlu, bu dünya ekin dünyası, öbür dünya biçme dünyası, ebedi bir dünyası. Bu dünya kimseye kalmaz, herkesin sonu kara toprak. Ey insanoğlu, ölmemeye çaren mi var, çaren mi var o?